Her şeyin bir zekatı var. Nedir bedenin zekatı? Es-saim, oruç. Her şeyin zekatı var böyle. Zekat yani bir şey verme içinde ayırma. Mesela para olarak ve ticaret mallarda 40'ta bir muhtemelen değil mi? Böyle böyle. Tabi hayvanda değişiyor bu. Öşürde değişiyor mesela böyle. Bir oran bunda var. Ama her şeyin bir yani miktarı değişik de olsa her şeyin bir zekatı var. Ağacı budanıyor. O da onun zekatı muhtemelen böyle. Böyle. Nedir bedenin zekatı? Oruç muhtemelen böyle. Oruç böyle. Yani biraz kilo vermekte demek ki gerekiyor muhtemelen böyle. Yani o beden atıklar gitsin, atıklar mesela. O karaciğer rahatlasın, kan damarı rahatlasın, kan güzel dolaşsın. Böyle. O yağlar bir erisin biraz bu şekilde. İnsan Ramazan biraz kilo verirse bu da bedenin zekatı oluyor muhtemelen.